Adıyaman'a bir konferansa gittim ben. Ee, Avrupa Birliği ile Adıyaman Üniversitesi'nin düzenlediği bir konferansa. İçeride katılanlardan üniversite öğrencilerinden 800 kişi vardı içeride. 800 kişi üniversite öğrencisi. Ve oradaki kızların inan bana %90'ından fazlası başörtülüydü. Normalde hani bizi nasıl tanıtıyorlar insanlara? Bu adamlar gavur, kafir, AKP'yi sevmiyor. Bunlar iktidar karşıtı. Hayır orada bana gelen insanların söyledikleri kızlarının en çok neydi biliyor musun? Buna pek çok gazeteci arkadaş da şahit oldu orada. Abi bizi AKP'li zannediyorlar. Benim başım bağlı diye potansiyel olarak bu insan AKP'lidir. Ya ben siyasette sosyalistim mesela bu kızların birçoğu. Gerçekten sosyalisti. Ve insanlar bunu sen anlarsın ama oturduğu yerde sadece bir televizyon programı bir internet programı seyreden insan çok anlamayabilir. İstanbul'da bunu yapabilirsin. İstanbul'da Taksim'de yeryüzü iftarına katılıp sen başörtünle sosyalizmi yaşayabilirsin. Ama bunu Adıyaman'da yaşamak cesaret ister. Burada işte ben yaptığımız işi gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü insanlara şunu anlatmaya çalışıyorduk ve bence aldılar. Ya başka bir başka bir yayıncılık düzeni mümkün kardeşim. Gazetecilik de mümkün. Senin de habere ulaşımın mümkün. Ben sana partizanlık yapmayacağım. Yapmayacağım. Bundan emin ol. İlk 2-3 sene bunun boğuşmasıyla geçti. İkna etmek. Ya bak ben beni aynı yayında Türkçü, Kürtçü, AKP'li en son İbda Celil dedi adam bana. <laughs> o kadar dağılık ki. Çünkü yine benzemeyen kimseden hoşlanmıyor biliyorsunuz bizim insanımız.